Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Dersimiz 3. sınıf matematik, konumuz kesirler. Kesirlerle ilgili problemler çözeceğiz. Kesirlerle ilgili problemleri çözerken en önemli yapmanız gereken şey kesri mutlaka çizin. Kesri çizmeden problemi çözmeye çalışmayın. Kesri çizdiğinizde problemi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi problemimizi okuyalım. Orkun 28 misketinin 1/4'ünü arkadaşına verdi. Orkun arkadaşına kaç misket verdi? Orkun'un 28 misketi var. Yazalım önce bunu. 28 misket. Ne yapmış? 4'te 1'ini arkadaşına vermiş. Hemen kesrimizi çizelim. 4'te 1'lik kesrimizi. 4 kutu çiziyoruz. Bir parçasını boyuyoruz. 4'te 1'ini vermiş. Burası 28 misket. 28 misketin 4'te 1'lik kısmını vermiş. Ne yapıyoruz 28 misketi? 4 kutuya paylaştırıyoruz. Bir kutuya düşen miktarı buluyoruz. 28 bölü 4. 2'de 4 yok. 28'de 4. 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28. 3, 6, 7 kere var. 7 kere 4, 28. Bir kutuya düşen misket neymiş? 7. Burası da 7. Orkun'un arkadaşına verdiği misket sayısı kaçmış? 7. 7 misket vermiş. Orkun'un arkadaşına verdiği misket sayısı kaçmış? 7 misket. Eğer bize sorsaydı Orkun'da kaç misket kaldı deseydi şu kısmı sayacaktık. 7, 3 tane 7 kaç yapar? 21. Orkun'un 21 misketi kaldı. 7'sini arkadaşına verdi. Şimdi ikinci sorumuza geçelim. Tekrar söylüyorum. Kesirlerde mutlaka kesri çizin. Taner 48 TL'sinin 6'da 1'ini harcadı. Taner'in kaç TL'si kaldı? Bu sefer kalan miktar soruluyor. Taner'in kaç lirası var? 48 TL'si var. 6'da birlik kısmını harcamış. Ne yapacağız? 6'da birlik bir kesir çizeceğiz önce. Şeklimizi çizdik. 6'ya bölüyoruz. 6'da birini boyuyoruz. 6'da birini harcamış. Burası toplam kaç TL? 48 TL. 48 TL'yi 6 kutuya eşit şekilde paylaştıracağız. Her bir kutuya düşen miktarı bulacağız. 48 bölü 6. 4'te 6 yok. 48'de 6. 6'şer 6'şer 48'e kadar sayalım. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42, 48. Kaç kere var? 3, 6, 7, 8 kere var. 8 kere 6, 48.
Yani her kutuya düşen TL 8 TL. Burası da 8 TL. Kaç lirasını harcamış? 8 TL'sini harcamış. Burayı harcamış. Ama bize harcadığı parayı sormuyor. Bize neyi soruyor? Bize Taner'in kaç TL'si kaldı diye soruyor. Taner'in kalan parası burası. Kaç tane 8 var burada? 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane 8 var. 5 tane 8 kaç yapar? 5 tane 8 40 yapar. Taner'in 40 TL'si kalmıştır. C şıkkı. Harcadığı para 8 TL. Üçüncü sorumuza bakalım. Çiftlikte 42 kümes hayvanı var. 42 hayvanımız var. Yazalım hemen. Bunların 2'de 1'i tavuk, 3'te 1'i ise ördektir. Ördeklerle tavukların toplamı kaçtır? Şimdi önce tavukların sayısını bulacağız. Tavukların sayısı. Kaçmış? Hayvanların 1 bölü 2'si. Kesrimizi çiziyoruz. 1 bölü 2'si. Yani 2'de 1'i tavukmuş. Toplam hayvan sayısı kaçtı? 42. 42'nin 2'de 1'ini bulmak için 2 eşit parçaya böleceğiz 42'yi. 42'yi 2'ye böldüğümüzde 4'te 2 2 kere var. 2 kere 2 4. 2'yi aşağı indirdik. 2'de 2 bir kere var. 1 kere 2 2. 21. Burası 21. 21 tavuk var. Tavuğu bulduk. Hemen yazalım. Tavuk 21. Peki ördekler kaç tane? Ördekler 3'te 1'i. 3'te 1'lik kesri çizelim. 3'e böleceğiz şeklimizi. 3'te 1'ini boyayacağız. Bu da 3'te 1'i. Tavuklar kaç taneydi? 42 tane. Burası yine 42. 3 kutuya 42'yi dağıtacağız. Yani 42'yi 3'e böleceğiz bu sefer. 42'yi 3'e bölelim. 4'te 3 bir kere var. 1 kere 3 3. 12'de 3 4 kere var. 4 kere 3 12. 14. Şu kısımda 14'müş. Yani ördek. Ördek kaç tane? 14 tane. Ördeklerle tavukların toplamını soruyor. Hemen toplayalım. 1 4 daha 5, 2 1 daha 3. Ördeklerle tavukların toplamı 35'tir. 5. Sıradaki sorumuza geçelim. Benim 48 boya kalemim var. Kalemlerimin 4'te 1'i mavi, 8'de 1'i ise kırmızıdır. Mavi kalemlerimle kırmızı kalemlerin toplamı kaçtır?
Hemen kesirleri çizerek sorumuzu çözelim. Kaç boya kalemi var? 48. 48 kalem var. Kalemlerin 4'te 1'i mavi. Mavileri bulalım hemen. 4'te 1'lik kısmı mavi. Burası mavi. Toplam 48. 48'i 4'e bölerek maviyi bulacağız. 48 bölü 4. 4'te 4 bir kere var. 1 kere 4 4. 8'i aşağı indirdik. 8'de 4 2 kere var. 2 kere 4 8. 12 mavi kalem var. Mavi kalemleri bulduk. 8'de 1'i ise kırmızı kalemmiş. Şimdi kırmızı kalemleri bulacağız. 8'de 1'i. Ne yapacağız? Kesrimizi çizeceğiz. 8'de 1'lik kesrimizi çiziyoruz. 8'e böldük. Bir parçasını boyuyoruz. Burası neymiş? Kırmızı kalem. 48 kaça bölünecek? 8'e bölünecek. 48'i 8'e bölüyoruz. 4'te 8 yok. 48'de 8, 8, 16, 24, 32, 40, 48. 6 kere var. 6 kere 8, 48. Kırmızı kalemler ise kaç taneymiş? 6 tane. Mavi 12, kırmızı 6. Bize ne soruyordu? Mavi kalemlerimle kırmızı kalemlerin toplamı. Yani 12 ile 6'nın toplamı. Kaçmış? 18. Beşinci sorumuza bakalım. Test kitabımdaki 84 sorunun 4'te 1'ini yanlış yaptım. 7'de 1'ini boş bıraktım. Doğru yaptığım soru sayısı kaçtır? Test kitabımda kaç soru varmış? 84 soru. 4'te 1'ini yanlış yapmışım. 4'te 1'ini bulacağız önce 84'ün. Kaç yanlış yaptık onu bulalım. 4'te 1'i burası. Burası 84 soru. 4 kutuya eşit şekilde paylaştıracağız. Yanlışın sayısını bulacağız. Burası yanlış. 84 bölü 4. 8'de 4 2 kere var. 2 kere 4 8. 4'te 4 1 kere var. 1 kere 4 4. 21 soruyu yanlış yapmışım. Çok yanlış yapmışım. 21 yanlışım var. 7'de birini de boş bırakmışım. 7'de birlik bir kesir çizelim.
7'de 1. Burası da boş bıraktığım kısım. Toplam kaç soru vardı? 84. 84'ün 7'de 1'i. Burada kutuyu bulmak için 84'ü 7 kutuya paylaştıracağız. 84 bölü 7. 8'de 7 bir kere var. 1 kere 7 7. 14'te 7 2 kere. 2 kere 7 14. 12 tane de boş bırakmışım. 21 yanlış yapmışım. Yazalım yanlış. 21 boş 12. Bize ne soruyor? Doğru yaptığım soru sayısı. Önce yanlış yaptığımızla boş bıraktığımız soruları toplayalım. Geriye kalanlar ise doğru yaptıklarımız. 3, 3, 33 soruyu yanlış yapmışım ve boş bırakmışım. 84 tane sorumuz vardı. 33 tanesini yapamadığıma göre doğru yaptıklarım kaç tane? Yanlış yaptıklarım ve boş bıraktıklarımı çıkarıyorum. Geriye kalanlar doğru yaptıklarım. 4'ten 3 çıktı 1, 8'den 3 çıktı 5. 51 soruyu doğru yapmışım. Sıradaki sorumuza bakalım. Son sorumuz. Annem 80 TL'sinin 5'te 1'i ile meyve, 8'de 1'i ile sebze aldı. Anneme kaç TL kaldı? Şimdi annemin kaç TL'si var? 80 TL'si var toplam. Pazara gitmiş. 5'te 1 ile meyve almış. Hemen 5'te 1'lik bir kesir çiziyoruz. 5'te 1 ile meyve almış. Burası meyve sayısı. Meyve. Toplam 80 TL'yi 5'e bölüştürmüş ve meyve almış 5'te 1'lik kısmıyla. 80'i 5'e bölüyorum. Kaç lirayla meyve aldığını buluyorum. 8'de 5 bir kere var. 1 kere 5 5. 0 aşağı indirdik. 30'da 5 6 kere var. 6 kere 5 30. 16 TL'si ile meyve almış. 8'de 1'i ile sebze almış. 8'de 1'lik kesrimizi çizelim. 8'de 1'lik kısmıyla ne almış? Burasıyla da sebze almış. Toplam parası ne kadardı? 80 TL idi. 80 TL'yi 8 kutuya eşit şekilde paylaştırırsak bir kutuya kaç TL düşer onu bulacağız. 80'i 8'e böleceğiz.
8'de 8 bir kere var. 1 kere 8 8. 0 aşağı indirdik. Bölmeye devam ediyoruz. 0'da 8 0 kere var. 0 kere 8 0. 10. 10 TL ile de sebze almış. Meyveye 16 TL verdi. Sebzeye 10 TL verdi. Toplam kaç lira harcadı? Önce onu bulalım. 6 0 daha 6, 1 1 daha 2. 26 TL harcadı. Kaç lirası vardı annemin? 80 lirası vardı. 26 lirasını harcadı. Anneme kaç TL kaldı? Geriye kalan parayı bulacağız. 80'den harcadığı parayı çıkaracağız. Anneme kalan miktarı bulacağız. Evet, bu çıkarma sorusu da size gelsin. Annemin kaç TL'si kaldı? Yorumlara yazmanızı istiyorum. Sorularımız burada bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.